Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Zula'dayız. Kardeşimin yanına kardeşim geleceğim. Geliyor musun? Ee, gelmiyor şu anda ee, arkadaşlar. Kutu açılımı yapacağız.
Ben geldim.
Evet, kardeşim geldi arkadaşlar. Kameramızı da açalım şöyle. Açıldı mı? Açılmadı. Bir dakika. Açıldı sanırsam. Açıldı.
Bugün.
Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle Zula Mobile oynuyoruz.
İlk ben oynayabilir miyim?
Dur dur. Şöyle adamın kafasına koyalım. Hmm, şimdi arkadaşlar bugün e, kutu açılımı yapacağız.
Geçiyor. Kutu açıyoruz. Bayağı bir kutumuz var.
E, gördüğünüz gibi e, iki tane
Özel bir tane karakter çıkıyor. Bir tane de özel silahlar çıkıyor.
e, e, karakter kutumuz var. Bir de özel kutu var da hazırda şu anda. E, ilk önce karakterden başlayalım arkadaşlar.
İlk karakter.
Dur dur. Dur daha açmam. Arkadaşlar Zula Mobile'ye e, şey yükleyebilirsiniz, yani otomatik yükleyebilirsiniz. Telefonda oynuyoruz biz.
Ve bizimle arkadaş olabilirsiniz.
Arkadaş olabilirsiniz. Bizim henüz bir klanımız yok da yeni başladığımız için. Şimdi açalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız, abone olun. Like atmayı like atın ve bildirimleri açın.
Vallahi biz başladık.
Aç.
Aç abi, aç abi, aç abi.
Uy. Güzel güzel.
Of.
Karakter yükseltmeye hazır diyor. Karakter.
Uuu.
Ay, bundan bir tane daha çıkar inşallah.
Loço yeni karakter. Bu varmış bas.
Kilit açıldı.
Kilit açıldı, tamam. Şu büyüklüğü açmak istiyorum.
Bir er karakter Elena. Pablo bize vardı. David. Oo, açıldı David. İki tane açtım. Edvon karakter Demir.
İki tane sana.
Demir çok güzel yakışıklı.
Bu da benim. Aa, güzel oldu.
Aa, Recep çıktı.
Recep. <laughs> Şimdi gel.
Arkadaşlar hadi.
Geldik.
Hadi ilk önce ben tıklayayım bir.
Anana dersin. Hayır, sen ilk tıkladın.
Hayır.
Huu!
Uy, pompalı.
Pompalı özel özel.
Yok kardeş, bunlar bomba çıktı. Özel değil. Destans çıksa var ya delireceğim. O na nadir var.
Aynen.
Destans var mı?
<laughs> Var.
Nadir var. İnşallah arkada destans da var. Destans var mı?
Yok.
Yok sanırsam.
Bu senin, diğeri de benim. Bu senin.
Nadir makineli.
Uuu.
Uf.
Bas.
Ay, destans çıkmadı.
Uuu.
Çıktı M M dört A bir bize var.
Uuu. Bunu da beraber açalım mı? Neyse bitti.
Aferin. Pompalı çok güzel değil mi silah?
Evet arkadaşlar, şu anda hiçbir ekipman çıkmadı. Biz şu anda ekibimizi yapacağız.
Desteğe giriyoruz.
Size geliyoruz. Silahlarımızı da size göstereceğiz. Hadi. Evet arkadaşlar, geri geldik.
Evet arkadaşlar geri geldik.
Ee, şu anda bazı şeylerimizi değiştirdik. Gördüğünüz gibi karakterimizi e, yeni çıktığı için İngiliz şöyle İngilizcemiz var.
Başlatıyoruz.
E, böyle bir karakter aldık. E, pompalı var elimizde. Çok güzel bir desenle. Gerçekten e, biz nasıl attık onu?
İlk ben başlayayım. Başlatmıştım ben.
Başlattık. <laughs> Ben görmedim ha.
Ben başlattım.
Tamam. Ölürsen bana veriyorsun arkadaşlar.
Tamam.
Tanıtmadık daha. Aferin kardeşim.
Bilenler olur.
Neyse hadi maç edelim.
Hadi başlıyoruz. İlk başı böyle.
Daha başlamadı. İnşallah elli olabilir <laughs> çünkü ikinci. Biz bu oyunda çok zor arkadaşlar. Ben biz daha bir bir kez bir, bir kez kazandık. O da dün. Çık oradan. Çık oradan. Daha maç başlamadı böyle. Maç başlamadı arkadaşlar. Bir ve maç başlamadı. dört üç.
Ben orada adam in dedi çakal.
Başladı arkadaşlar. Oğlum bence pompalı burada yaramaz ki.
Yarar. Bunun da dürbünü bak.
Oo, oo. Oğlum uzağa atmıyor. Kardeş uzağa atmıyor. Yemiyor ki.
Bomba attı.
Biz de bomba. Sen de o tarafa bomba atsana.
İndir lan.
Sen de o tarafa bomba atsana. At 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 at. At tamam tamam.
Güzel. Yeniliyoruz.
Pompalı yakından vurulur kardeş.
Benim kankiler gelmiyor. Benim kanki orada. Öldüm be.
Öldüm. Dur abi, ben sniper'ımı seçiyorum.
Aynen sniper'lık yap, ben de yapacağım.
Ben bu sniper'la var.
Arkandan gelmesinler ama haritaya da bakak dur.
Dur şöyle çekelim haritaya bakalım.
Headshot yap. Alamadım.
Oo.
Yeniliyoruz.
Öldüm. A P doksan almış. En sevdiğim silah A P doksan. Onu öldürmemiz lazım. Bomba atsana oraya.
Lan!
Bizim adam öldü. Bomba at bence oraya doğru.
Neden atayım?
Bomba at.
Hadi ya.
Atamadık, ben taramamı seçerim. Vuramam böyle.
Bu taramalı mı?
Oğlum. Bak ama tam direkt sık, direkt sık, direkt sık.
Adam burada pusuyor.
on iki.
Böyle sıkmayacağım abi. Ben normal böyle gideceğim ya. Bu öyle mi silah?
Hani benim az önce orada öldürdüğüm adam da. Evet, o da taramam yine. Orada pusun, orada pusun öldürür.
Hadi lan.
Bomba.
Dur.
Gel.
Nerede lan? Gördüm.
Sniper seçin.
Sniper seçme bok gibi.
Allah ona. Aa.
Kötü adama gitti öldü ya.
Onun ne bileyim. Üstüne gözükmüyor ki. Gözükse tamam.
Bak bu bizden. Katil avcısı.
Lider abi, katili. Lider katil oldum.
Katil avcısı oldum.
Birimiz kaybediyoruz ya.
Biz ölüyoruz ki.
Kaybetmek.
Adamlar ölmüyor, biz ölüyoruz.
Buradan rahatça alabilirim. Sniper seçmem dedim.
Zıpla. Zıpla. Zıpla gitti onu. Öldü. Oraya bakacağına öldü, tamam.
Ya sniper seçmem dedi. Bir yere pus. Al o adam değil. Adam. Adam değil orada.
Kötü adam o.
Evet işte adam değil dedi. Bomba atsana.
Öl lan.
Ben bizim adamı öldürdüm. Oğlum bu adamlar neymiş ya? Oo, orada sniper'la alırsın. Aç sniper.
Gördüm.
Bu aldılar.
Aldılar. Gördüm lan. Manyağa bak, bunu seç bunu.
Bunu seç.
Bunu seçme. Dibinde bak. Heh, arkadaşını aldı.
Ay. Şimdi ben şey onların gittiği yere gideceğim değil mi? Ölürüz biz ya.
Biz noob gibi oynuyoruz ya, silahımız bile noob.
Oğlum telefondan olmuyor ki.
Onu da arıyor. Adam
Ben bu oyunu sileceğim ya.
Sus kardeş. Bu silah bizim.
Benim
Gel lan, bomba mı atıyorsun? Bomba mı atıyorsun bize? Bize bomba mı atıyorsun? Sen bize bomba mı, bomba mı atıyorsun?
Oh. İntikam.
Bu bize bomba mı atıyor kardeşim?
İntikam.
İntikamımı aldım. Ona güzel. Tamam.
Ama kaçlar biz kaçız.
Tamam. Olsun, canımızı sıkmayacağız.
Doğdum öldüm.
Bak şimdi. Buradan pusarsak öldürebilir.
Neden sessiz sessiz konuşuyorsun? Adamlar seni duymuyor.
İyi kazansaymışız, o elli olsaydı var ya.
Kaçtı bak.
Kaçarsa kaçsın.
Katil avcısı.
Lider katil. İki kişi. Güzel. Allah kahretsin.
Bomba.
Bomba atamam. Allah.
Iskaladı ki.
Neyse iyiydim. İyiydim ya. Değil mi?
Hı hı. Adamların silahına bak.
on dokuz. yirmi olduk.
Çok güzel. Kaybediyoruz ya. Çok efsanevi. Ama adamın niye sniper var gibi ya?
Ee, özel silah işte. Biz o kadar böyle şeyler şeyler çıkmadığı için bomba atmıyor.
Nobuz ya nobuz. Bomba at, bomba at. Bak bizimkiler alıyor. Böyle bir oyun olmaz ya. Adam halledemedin ha. Bak öldün.
Allah.
Öldün.
Oha ya, bomba ne ya?
Alacağım şu sniper'ı.
Yani oraya çıkarken öyle. Biz bir gidip geliyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Geldik.
Ee, az önce dört level olduk. Karakter kutusu vardı sanırsam. Savaş kas kasaları da.
Savaş. Yok. Karakteri değiştirerek noob gibi oynuyor. Silahımızı da değiştirerek bok gibi. Karakteri nasıl değiştiriyor? Heh. Bu.
Yunus ilk karakterimizi seçelim diyorsun.
Çünkü çok güzel bir karakter.
Tamam, Yunus'u seçelim. Kullan.
Ben pompalıyı kullanabilir miyim?
Dur ilk ben bakayım orada.
Oho.
İlk ben atmam lazım kardeşim.
Seni bekliyorken ben buradan gittim ki.
Paramız da böyle anne.
Evet.
Maç başladı. Uyut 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 uyut. Kardeşim ve ben. Pro oynamaya hazır mıyım? Başladık abi, hadi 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 hadi. Sal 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 sal. Evet arkadaşlar. Dürbünümü açtım. Alamadım. Alamadım. Hadi günaydın. Hadi günaydın. Arkadaşlar hadi günaydın. Evet ölebiliriz şu an. Ani andayız. Ee, kardeş hadi. Aa, o bizim adam.
Bilmiyorum.
Yok. Biz yeniyoruz. Evet. Evet dur. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Ee, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Öldürmemiz lazım. Çıkacak ben oraya. Bak bak gördün. Seymen gibi arkadaş. Allah nereden vurdu lan bu?
Öldürün. Öldürdüler adamı.
Kazanacağız gibi abi. Şurada şurada. Ohi. Adam şu anda ağlamıştır.
Aslında biz
Hı hı. Aslında hep biz yeniyorduk.
Oo. Oo. Tuzağımızı anlamışlar. Gerçekten oyun oynamıyoruz. Biz bu maçı kazanacağız bence kardeş. Değil mi?
Bana vermediğim sürece kazanacağım.
Ben hiç oynamadım.
Ee,
Bu maçta.
adamlar savaş açarsa soğuk gibi tarıyorum böyle adamları.
Lan yok mu bizim adamlar öldü.
Oh.
Senden.
Oh.
Sen de git oraya ne keskinsin yapabilirsin ve o adamı öldür. O adamı öldüreceğiz. Aa, hepsi do. Aa onlar ulan.
Lan doğar doğmaz niye öldürüyorsunuz adamı ya?
<laughs>
Yazık lan adama.
Aa. <laughs> Aa orada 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 orada.
Aa.
Şey nişanını aç.
Nişan mı bunun ismi? İndirmiş mi adamı?
<laughs>
Adam yazık silah kalmış burada.
Aa ölmedi.
Ne yapıyorsun? Oo, nereden vurdum?
Oy. Onunla yeniyoruz.
Uh, Totemden vurdu.
Abi öldük. Ben sana kesinlikle orada orada tutacak ve öldük. Ben sana kesin söylüyorum. Arkanda da var.
<laughs>
Hadi iki tane daha öldürelim.
Adam doğdu öldü.
Dokuz hadi bir. Bir bir bir. Yendik. Çak. Çak yendik.
Yo maç bitmedi.
Zafer. Çak.
Çakmayacağım.
otuz kill önde al.
Biz olmaz.
Kalanları tabii. Bronz silah kasası.
Aynen bronz ya arkadaşı bronz.
Bronz.
Savaş iptal. üç saat. İkili B C beş. Oha, bunu nasıl verdi bize lan? Hmm, neler çıkıyor? Destansı çıkmıyorsa bunu açmayalım.
Karanlık.
Karambi çıkıyor. Efsane.
Aç. Neyse bay bay.
iki saat var. Evet, e, bu kadardı arkadaşlar.
Yok büyüttü. Neyse hadi bay bay.
Bay bay. Bugün sizinle Zula oynadık kardeşimle birlikte. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.